Merhabalar Armağan Hocam.
Turgay merhaba.
Hocam, apartmanda bulunan kapıcı dairesi kiralanabilir mi?
Şimdi Turgay, apartman aidat ortak giderlerindeki artış kat sakinlerini, maliklerini veya site yönetimlerini yıllık yapılan işletme bütçesini düşürme yolunda alternatif planlamalar yapma ya da başka tasarruf işlemleri yapmaya zorlamaktadır. Bu işlemlerden akla gelenlerin başında apartmanlarda veya sitelerde yer alan ve boş olarak bulunan kapıcı dairelerinin apartman dışından kişilere ya da başka kişilere kiralanması konusudur. Şimdi ilk olarak şunu soracak olursak kapıcı konutunun sahibi kimdir? Kapıcı konutları kat mülkiyeti kanunu kapsamında ortak alan niteliğindedir. Kanunun 16. maddesine göre ortak yerler üzerinde kat malikleri ana gayrimenkulün bütün ortak yerlerine arsa payları oranında ortak mülkiyet hükümlerine göre malik olurlar. Şimdi kapıcı konutu kiralanabilir mi sorusuna gelecek olursak yönetim planında kapıcı konutunun ya da başka bir ortak alan yerin yönetim tarafından kiralanabilmesi adına açık bir hüküm yok ise yapılacak kiralama işlemi hukuka aykırılık teşkil edecektir. Biraz önce de anlattığım gibi kapıcı konutu ortak alan niteliğindedir ve tüm kat malikleri arsa payları oranında o ortak yerin sahibidir. Kat mülkiyeti kanunun temliki tasarruflar ve önemli işler başlığı altındaki 45. maddesi bize bu konuda cevap vermektedir. Ana gayrimenkulün bir hakla kayıtlanması, ana yapının dış duvarlarının, çatısının ve de başka yerlerinin reklam maksadıyla kiralanması gibi önemli yönetim işleri ancak bütün kat maliklerinin oy birliğiyle verecekleri karar üzerine yapılabilir. Kanun koyucu özellikle ortak bir alanın kiralanması gibi temliki tasarruf işlemi yapılmasını önemli iş saymış ve tüm kat maliklerinin oy birliğini aramıştır. Bu nedenle tüm kat maliklerinin oy birliği ile karar alınmasından ya da yönetim planında yetki verilmeden yapılan kira tasarruf işlemi hukuka aykırılık teşkil edecektir. Tüm kat maliklerinin arsa payları oranında sahip olduğu bir ortak alanın kiralanması diğer kat maliklerinin mülkiyet hakkının kısıtlanmasına yol açacaktır. Herhangi bir kat maliki bu konuda el atmanın önlenmesi, eski hale iade davası, tazminat veya sözleşmenin yani kira sözleşmesinin feshi davalarını gündeme getirebilecektir.
Peki Armağan Hocam, bu kiralamanın site içindeki bir sakine yapılması durumu değiştirir mi?
Şimdi Turgay, anlattıklarımız doğrultusunda kiralama işleminin site içindeki bir kat sakinine ya da site dışından birisine yapılması durumu değiştirmeyecektir. Eğer taraflar arasında yapılacak işlem kiralama işlemi ise kat mülkiyeti kapsamında tüm kat maliklerinin oy birliği gerekecektir.
Peki Armağan Hocam, akla gelen bir diğer soru, kapıcı konutu ya da dairesi kapıcıya kiralanabilir mi?
Şimdi tabii ki bu konuda kapıcıya kiralamak isteyen yönetimler bazen uygulamada görüyoruz. Konut kapıcıları yönetmeliği kapsamında kapıcı konutunun kapıcıya ya da işte bir apartman görevlisine kiralanması da hukuki aykırılık teşkil edecektir. Dolayısıyla bu soruya da cevabımız hayır olacaktır sevgili Turgay.